Albüm yapma kararını iki bin on beş yılında Demir Atlı Neferler ve İsyan single'larından sonra belirginleştirdik. Konsept aşağı yukarı aynıydı zaten. Diken'in konsepti yaklaşık yirmi senedir aynı, değişmedi. Ama bunun içine yer yer daha progresif, daha modern ögeler katarak zenginleştirdik. Ee, bu konsepti belirleyen şey de bu oldu, bu sentez oldu. Ama bu sentezden asla taviz veren bir altyapı çıkmadı. Şu an oldukça safkan, oldukça tavizsiz, oldukça iddialı bir albümle geliyoruz. Ee, Diken dinleyicilerini oldukça tatmin edecek bir soundla geliyoruz. Konseptimizi belirleyen şeyler de bunlar oldu.
Albüm şu anki planımıza göre on bir ya da on iki şarkıdan oluşacak. Şu an tam netleştirmedik. Çünkü cebimizde her zaman bir şarkıyı tutuyoruz. Ee, on bir on iki ama galiba on ikiyi bulacağız. Ee, kayıt süreci biraz ilginç oldu burada. Biz adeta her birimiz bir evimizde bir stüdyomuz var. Ve e, kayıtlarımızı herkes kendi evinde, pijamasında terliğini giyerek kendi bilgisayarında, kendi setup'ında, kendi enstrümanında rahat rahat kaydını yaptı. Özellikle e, sistematiği şöyleydi. İşte Erman solosunu attı. E, gitarlar ve davullar Taylan'da toplandı. Taylan daha sonra bana gönderdi. Ben de kendi eklemelerimi yaptım. Son masteringler yapıldı. Ve böyle e, aslında biz ilk başta dört ayrı stüdyonun setup'ını birbirine kalibre ettik. E, yani bayağı zor bir şeyi başardık. E, tabii bunu sonucunu göreceğiz. Bakalım sound nasıl olmuş.
Uzak bozkırların al Motor çığlığına karşı bugün safkan bedenim antlar içer. Adımı kazımak için yollara, bozkırlardan denizlere, vatanın her karış yolunda.
Eylül ayından itibaren e, iki kadro değişikliği yaşadık. İlk önce gitaristimiz Ural'la yollarımızı ayırdık. E, şartlarımızın uymamasından dolayı. Daha sonra e, davulcumuz Orkun Arıyörük ile el sıkışarak ayrıldık. O da şartları uygun olmadığı için gruba veda etti. E, biz bu süreçten sonra grubumuza e, iki yeni eleman katarak daha dinç, daha dinamik bir şekilde yolumuza devam ettik, ediyoruz.
E, albüm sürecinin ortasında e, Diken ailesine dahil oldum. E, benim için tabii çok mutluluk verici bir olay. E, yaratıcılık alanım oldukça geniş tutuldu. Gruba geldiğim ilk günden beri bunu bana hissettiriyorlar. E, bundan dolayı da tabii çok memnunum. Ya benim için her şey çok iyi gidiyor şu anda.
Gruba dahil olmadan önce de Taylan abi gelip stüdyoya farklı sistemlerde aranjeleri dinlemek amacıyla şarkıları açıyordu. O zaman böyle çok hoşuma gitti. Çok kuvvetli bir sound. Hani uzun zamandır Türkçe böyle kuvvetli bir sound duymamıştım rock müzik adına. Ee, dinlerken çok heyecanlıydım. Daha sonra gruba katılma teklifi geldiğinde de heyecanım ilk katına çıktı. O sound'un, o şarkılar içinde olma fikri ee, çok kuvvetli, çok güçlü, çok dinamik. Ee, riffler tam tadında, agresif, çok güzel. Yani muhteşem.
Albümün sound'u oldukça sert. seksenlerin ve doksanların tavizsiz heavy metal sound'unu içeriyor. Gene yer yer progresif ve modern ögeler barındırmakla birlikte içerik anlamında, yani felsefi içerik ve sözel içerik anlamında da oldukça vurucu bir albüm oldu. E, hissiyatımızı iyice derinleştirdik. Bakış açımızı daha da genişlettik. Modern her şeyden faydalandık ama olduğu kadar e, albüm içinde yer verdik. E, çünkü bizim için e, eski olan, yani old school olan daha manevi anlamda daha çok değer taşıyor. Bu damarı kaybetmeden e, dinleyiciye oldukça sert bir soundla e, merhaba diyeceğiz bu albümle birlikte.
Aslında albüm tam benim istediğim seksenler ve doksanlar sound'unda gidiyor. E, tam olarak old school heavy metal yapılıyor bu grupta. Onun içine girince daha iyi öğrenmiş oldum. E, yeni çıkacak olan albüm kesinlikle old school metal açlığı duyan insanların açlığını giderecek derecede iyi olacak.
Bizim aslında albümlerden, yaptığımız işlerden herhangi bir maddi bir beklentimiz yok. Bizim beklentimiz manevi. Yani biz ne kadar iyi, güzel bir eser ortaya koyabilirsek o kadar mutlu oluruz. Biz böyle müzisyenleriz. E, heavy metal de zaten bu ülkede bir eser bırakmak, bir mücadele vermek için yapılır. Biz de bu ateşi yüreğimizde yaşayan insanlarız. Onun için benim kendi adıma ilk prensibim, tek derdim eser bırakmak ve sanıyorum yenilmeyenlerle gerçekten eseri bırakmış olacağız.
seksenler heavy metal'i dinlemek isteyen, bunun açlığını duyan e, ve piyasada bunu yapan, bu tarz müzik yapan grupların olmadığından yakınan kişiler kesinlikle yeni albümü dinlemeliler. E, ne kadar yol kat edildiğini görmüş olacaklardır. Ben herkesin memnun kalacağı bir albüm olduğunu düşünüyorum.
Son zamanlarda Türkiye'de heavy metal adına yapılmış en kuvvetli albüm.
Gerek albümü dinlediğinizde gerek canlı performanslara bizimle beraber eşlik ettiğinizde bunu anlayacaksınız. Ee, pişman olmayacaksınız. Çok kuvvetli bir sound, çok iyi temalar, e, boş yazılmamış sözler sizi bekliyor. Gerçekten çok kuvvetli, çok güzel bir albüm geliyor.
Bu albüm yirmi, en az en az on beş, en çok yirmi yirmi beş yıldır bu müziğe gönül vermiş, kanter içinde bu müziği yapan gitaristlerin, davulcuların, vokalistlerin ve basçıların albümüdür. Yani bu şu anlama geliyor. Burada yılların alın teri var ve o elekten elenerek, süzülerek gelmiş, toplanmış olan bir sound dinleyeceksiniz. Ee, biz bunun kıymetini biliyoruz. Sizden de bunun kıymetini bilmenizi istiyoruz. Ve kesinlikle ve kesinlikle bizi yalnız bırakmamanızı istiyoruz.
Bizi takip etmeye devam edin. Albüm, e, albümü alın, dinleyin. Albüm, albümü dinlerken kendinizi oldukça farklı bir dünyada bulacaksınız. E, bu müziğin hiçbir zaman ölmeyeceğini, metalin hiçbir zaman ölmeyeceğini, damarlarınızda her zaman dolaşacağını ve bu duygu dünyanızı zirveye çıkaracağını da hiçbir zaman unutmayın. E, her zaman sert kalın.